Demirci Belediyesi'nin ilçenin turizm alanında kalkınması için Zafer Kalkınma Ajansı'na sunduğu proje onaylandı. Afyon, Kütahya, Manisa ve Uşak illerinden toplam 35 proje Zafer Kalkınma Ajansı'na sunuldu. 3 ay süren proje değerlendirme aşamasının ardından 15 proje onaylandı. 2020 yılı turizm altyapısının geliştirilmesi Mali Destek Programı kapsamında Demirci Belediyesi'nce hazırlanan ilçede turizmin geliştirilmesi için Sarıçayır Doğa Aktiviteleri ve Milli Bilinç Kampı Turizm Merkezi Projesi Zafer Kalkınma Ajansı'na sunuldu. 1.692.409 lira 50 kuruş bütçeli Sarıçayır Doğa Aktiviteleri ve Milli Bilinç Kampı Turizm Merkezi Projesi'nin %75'i Zafer Kalkınma Ajansı'nca karşılanırken projenin 24 ay uygulama süresi bulunuyor. Proje sahibi Demirci Belediyesi olurken proje ortakları arasında Demirci Kaymakamlığı, İlçe Orman Müdürlüğü ve Demirci Ticaret ve Sanayi Odası da yer alıyor. 1450 rakımlı Sarıçayır alanında 30 dönümlük araziye yapılacak olan projede mesire alanının mevcut altyapısı iyileştirilirken kır lokantası, paintball parkuru, macera ve survivor parkuruyla spor kulüplerinin faydalanabileceği cazibe merkezi haline gelecek. Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk projeyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Zafer Kalkınma Ajansı'na sunduğumuz Demirci Doğa Aktiviteleri Milli Bilinç Kampı Turizm Merkezi projemiz kabul edildi. Kısa süre içerisinde finansmanını ayırıp yatırıma başlayacağız.
Başkan Selçuk, Demirci'nin güzel tabiatının halka sunulması gerektiğini, bu projeyle bunu gerçekleştirebileceklerini ifade etti.
Demircimizin eşsiz tabiatı, güzellikleri, tertemiz ortamıyla tüketicilere sunulması gerekirdi. Milletimize, halkımıza sunulması gerekiyordu. İşte bu projeyle bunu gerçekleştireceğiz. Bu bulunduğumuz alan Kurtuluş Savaşı'nda çok önemli bir yere sahip olan Demirci akıncılarının toplanma merkezlerinden birisi. Burada zaten Türkiye İzcilik Federasyonu'yla biz her yıl Milli Bilinç Kampı yapmaktaydık. Bu Milli Bilinç Kampı'nı daha geniş imkanlarla ve daha farklı kişilerle, daha farklı kesimlerle sürdürme ve genişletme şansı yakalayacağız. Demirci turizminin gelişmesi için de son derece önemsiyoruz.